Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Arçelik ile devam edelim. Arçelik şirketimizde ise daha önce aktarmış olduğumuz ana majör noktadayız biliyorsunuz ki sizlerle birlikte Kasım ayından bu yana iki bin yirmi dört yüz yirmi T L seviyesi birinci, yüz T L seviyesi ise yüz yüz üç T L seviyesi ise ikinci bölge olmak üzere. Bakın bu iki referans fiyat çok önemli. Asla bunların altına inmemeli, hep bunların üstünde fiyatlamalı diye anlatmaya başlamıştık iki bin yirmi dört yılının Kasım'ında da. yüz yirmi çok önemliydi. Orası bir, şurası bir, yüz, yüz üç, iki olmak üzere hep birlikte bu bandı izliyoruz sizlerle. Şimdi bugün Arçelik şirketimize baktığımız zaman yüz doksan altı Türk lirasından bu yana yaşanan düşüş yönlü bu çöküş yönlü maalesef eğilimini hala devam ettirdiğine öncelikle şahitlik ediyoruz. Bu düşen bant hala sürüyor. Hala şirket buradan çıkamadı. Bu bir. Hani hala değişmedi şirket. İki. Bakın hala buradaki bant devam ediyor. Biz hala Arçelik şirketimizde buradaki bandın üstüne attık geçtik hala diyemedik. Yani yaşanan yükseliş yönlü eğilimlerin her zaman buraya geldiğini ama kıramayıp geri çekildiğini. Yaşanan yükselişlerin her zaman olduğunu, denediğini ama kırmakta başarılı olamadığını geri çekildiğini, tekrar yükseldiğini ama başarılı olamadığını geri çekildiğini anlatıyoruz, ifade ediyoruz. Tekrar yükseldik, yine geri çekildik. Tekrar yükseldik, yine geri çekildik. Tekrar denedik ve yine geri çekildik. Olay bu aslında. Bu yüzden yine sizlerle birlikte takip edeceğimiz konu, yani ileride derseniz ki bak yine şirket işte iki bandı var. Ee, iki bandın ilki yüz yirmi, üç, ikincisi yüz üç, yüz yüz üç, yüz dört fiyatlar bunlar. Bu iki fiyattan dönerse, toparlarsa, tekrar telafiler önümüzdeki dönemde gelirse Arçelik nereye gider diye soruyorsanız cevap bu aslında. yüz yüz üçten dönen, bunu daha fazla altına inmeyen Arçelik'te yine toparlanma bekler. Yine klasik daha önce gittiği gibi üstteki kırmızı bölgeye doğru performans eğilimi konuşacağımızı değerlendiririz sizlerle birlikte bilginize. Bu da teknik banda hedef bir yüz yirmi, yüz yirmi üç, teknik hedef iki yüz otuz. Bakın şurası yüz otuz altı, yüz kırk iki bölge aralığı olmak üzere iki fiyata doğru bir eğilim anlamına gelecektir. yüz otuz altı yüz kırk iki yıldızlı fiyatımız.
Bu kadarız biz. Arçelik dediğiniz şirket bundan ibaret. Bunun dışına atamıyor bu şirket. Kırıp geçsin, performans ortaya çıkarsın yapamıyor bu şirket. Bir buçuk yıldan beri, belki daha da fazla. Düşünün. yüz doksan altıdan başlayan süreç devam ediyor. Bu yüzden sizlerle birlikte bu bandı anlatmaya devam edeceğimizi yüz yüz üçün altına inmedikçe dediğim gibi tekrar söylüyorum yüz yirmi, yüz yirmi üç, yüz otuz yedi, yüz otuz beş, yüz kırk iki bu üç hedefin gelebileceğini ama yüz kırklı fiyatlar aşılmadığı sürece. Buradan çıkıp üstü kapatıp yeni bir kendine bant oluşturmadığı müddetçe özel bir uzun vadeye yayılan daha farklı fiyatlara ortaya çıkartacak bir beklentiye giremeyeceğimizi değerlendireceğiz bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.